Sevgili gelinim, buyurun efendim. Sevgili gelinim, sevgili damadım. Böylesine bir düğün töreni kolay kolay kimseye kısmet olmaz. Gerçekten bu düğünü onurlandıran ve şereflendiren dostlarınıza her zaman layık olmaya çalışın. Onları hiçbir zaman için unutmayın. Bu salonda bulunan dostlarınız, annelerinizin, babalarınızın ve sevgili Alişan'ın size verebileceği en büyük servettir. En büyük servet dostlardır. Bu dostları hiçbir zaman ihmal etmeyin. Annenizi ve babanızı hiçbir zaman kırmayın. İki önemli bayramımız var. Bu bayramları sakın ihmal etmeyin. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Bu bayramlarda tatile gitmeyin. Birinci günü evde kalın. Annenizin babanızın hayır duasını alın. Ondan sonra arzu ettiğiniz her yere gidebilirsiniz. Ben de bütün yurttaşlarımın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak örflerimizi, törelerimizi, geleneklerimizi koruyacak, büyüklerimize saygı duyacak, küçüklerimizi sevecek, dünya insanlığının barışı için çaba sarf edecek, lafta değil, icraatta Atatürkçü çocuklar yetiştirmenizi sizden bekliyorum. Sizi karı koca ilan ediyorum. Çıktığınız bu yolculukta Allah'ımdan bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Efendim aile cüzdanımızı, bir dakika çocuklar, dur evladım, dur onu tutuver. Efendim aile cüzdanımızı lütfederlerse kolay değil. 40 yıllık bir emek, kolay değil. İbrahim Tatlıses olmak kolay değil. Dostlarına ve dostluklarına verdiği önem son derece önemli. Bugün sevgili Alişan kardeşimizin yeğenini yalnız bırakmamak için burada bulunan sevgili İbrahim Tatlıses'ten aile cüzdanı takdim etmesini rica ediyorum. Buyurun.
Ben bazen çocukların elini öpüyorum. Onlar diyorlar ki estağfurullah efendim biz öpeceğiz diyorum. Siz bebeksiniz daha. Siz daha bebeksiniz gerçekten. Çok iyi bir mutluluk yaşayacağınızı, çok iyi bir yolculuk yapacağınızı biliyorum. Sayın Başkanımızın dileği de odur. Ben inanmıyorum ki Sayın Başkanımız